Yağmurlu havada aşı olur mu? Veya karlı havada aşı olur mu? Arkadaşlar, yağmurun, karın size bir etkisi olmaz. Sadece neye etkisi olur? Çalışma için yorar. Yoksa onun haricinde bu saatten sonra aşıda hiçbir zararı olmaz. Aşı ne zaman yapılır? Ağaçlarımız kabuk vermeye başlayınca kalem aşı yapılır. Normalde oyma aşı da bu fark etmiyor. Çünkü burada yaptığımız aşılar topraklı aşı. Burası Karaman, Pınarbaşı köyü. Buranın rakımı 1300 rakım. Bugün 9 Nisan 2021. Nasip kısmet olursa sizlere bunların tutmuş halinde kontrole geldiğimizde paylaşmış olacağım. Motorlu testereyle kestiğimiz yüzeyi böyle perdahlıyoruz. Eğer bu yüzeyi perdahlamazsanız aşıyı tutturamazsınız. Çünkü burada ölü dokular var. Kallus oluşmaz. Kestiğimiz kalemlerimizi bu şekilde açıyoruz. Şu anda hava 2 derece soğuk. Bir yandan arada bir kar atıştırıyor. Ona rağmen çalışmaya devam. İlk kalemimizi takalım. Çiziğimizi attık. Ölçümüzü alıyoruz. Görüldüğü gibi cilalı gibi maşallah. Muska falan kalın olursa iki seferde rahatlıkla çekiyoruz. Görüldüğü gibi beton gibi oldu. Şimdi bu tür büyük ağaçlara, kalın ağaçlara ne kadar büyük kalem takarsanız o kadar sizin için.
Olmaz arkadaşlar. Tekrardan yoksa sıkıntı yok. Kalemlerimizde hep iki göz bırakıyoruz. Kalemleriniz sağlıklı olduktan sonra iki göz yeterli. Ha, bunu üç gözde bırakabilirsiniz. Onda sıkıntı yok ama iki göz yetiyor arkadaşlar. Bu bahçede 1030'un üzerinde ağaç var. Aşı yapacağımız. Şu tarafa geçelim. Şu anda kar yağıyor arkadaşlar.
Yaz budamasında kaça düşecek usta o kalemler?
Bu kalemleri yaz budamasında 3'e düşüreceğiz. Bu sene yaz budamasında olmayacak. İlkbahar budamasında. Yaz budamasında bunların sürgünlerini birer tane sürgünle büyüteceğiz. Sonra da gelecek yıl ilkbaharda 3'e düşüreceğiz. Çünkü bahçe sahibi bu ağaçlarda hep çabuk kapatsın. Ben modifiye lider büyütmek istiyorum diyor. O yüzden bir sonraki senede bunu tek gövde büyüteceğiz. Çünkü burada daha önce dikilmiş, kimileri alçaktan taşlanmış. Eğer bunlar alçaktan taşlanmadan yüksekten taşlansaydı direkt kollara yapardık. O zaman daha güzel olurdu. Bu da strecimiz. 32 mikron kalınlık. 10 santim en. Bunları özel aşı için yaptırıyoruz. MS Tarım olarak bunların satışını da yapıyoruz ayranda. Her türlü aşı ve budama malzemeleri satıyoruz. Anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine bütün aşı malzemeleri gönderiyoruz arkadaşlar. Şu anda şunu söyleyeyim. Ağaçları ağlamadıktan sonra aşılarda hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Yani soğuk sıcak hiçbir etkisi yok.
Toprağımız kumlu. Çok güzel bir toprak. Ceviz için elverişli. Şimdi bu aşılarımızın torbalarını sürgünlerimiz 60-70 santim olunca tamamen alıyoruz. Alttaki strecini, dışarıdaki poşetini alıyoruz ve bunu yaz budamasını